Merhabalar arkadaşlar. Ve burçlara e, ağustos ayı tahmini devam ediyoruz. Bugün bitiriyoruz burçları. Sizin beğenileri bekliyorum, yorumları bekliyorum. Beni çok mutlu ediyor. Bakalım bugün toprak burçlara bakıyoruz. Benim en sevdiğim burçlardan birisi toprak burçları. Oğlak, Başak ve Boğa. Oğlak, Başak ve Boğa. En sevdiğim burçlardan birisi. Size bakıyoruz arkadaşlar. Aşk, iş, para ve sağlık. Her zamanki gibi. Dört şart tane çıkartıyorum arkadaşlar. Bakalım benim sevdiğim toprak burçları size ne bekliyor? Ağustos ayına bakıyoruz. Ne olacak sizin sekizinci ayda ne bekliyor size arkadaşlar? Bakalım. Ben çıkartırırken tabii ki geleceğini düşündün, düşündünüz inşallah. Bakalım aşk. Hmm, mükemmel. Bakın hmm, bu sıcak bir ay size bir başarı aşk konusunda bir e, yani zirvede olacaksınız arkadaşlar. Bakın zirvedesiniz. Zirvede ve güneş ışıkları yayacaksınız her yere. Halbuki biraz e, farklı bir burçlarsınız. Siz çok göstermiyorsunuz duyguları. Bakın çok duygu göstermeyen insanlarsınız. A burada göstereceksiniz. Yani tam tersi döneceksiniz. Tam ters e, kişiliğini göstereceksiniz. Aşkı göstereceksiniz. Yalnız bu korkuları bırakın. Bakın arkadaşlar. Yani bu toprakla, toprak burçlara özel korkular mevcut. Bakın korku. Ya gelecek korkusu, aşk ilgili korkusu, böyle korkular, korkuları bunlar artık bırakın. Korku kaybetme korkusu. İleriye nasıl yürüyeceğiz, nasıl olacak bizim aşkımız korkusu. Biz nasıl evleneceğiz korkusu. Ne yapacağız korkusu ve her şey planlı düzenli olması gerekiyor. Biraz günlük yaşayın arkadaşlar. Yani bugün mutlusunuz. Biraz böyle bir o kafanızda o düşünceleri, o planları çıkartın ne olur. Sizi yoruyor. Bakın gerçekten sizi yoruyor. Bak aşk konusunda biraz şuursuzca davranması gerekiyor. Gerçekten ben her zaman diyorum aşk e, ve mantık yan yana gitmez. Şuursuzca davranın. Aşk olun. Yani zaten öyle. Bakın evli çiftler için de bakın çok güzel bir ay. Mutluluk dolu bir ay. Mutlu olacaksınız. Aşkı hissedeceksiniz. Ama bu korkuları yenmesi gerekiyor. Bak evlilerde de var. Yarın korkusu, e, ne olacak korkusu, ben beraber bu e, sevgilimde olacağım mı korkusu, kocamla ve karımla olacağım mı? Ya böyle sürekli her şey planlı düzenli olması gerekiyor sevgili toprak burçları.
İş, iş bakalım. Hmm, süper. Ağustos ayı sizin için çok güzel bir ay iş konulardan olacak. Artık bir küçük bir birikim yapmaya başlıyorsunuz. Bakın bir şeyler mi artıyor, sizin geliriniz mi artıyor, sizin iş mi, maaşınız mı zamlanıyor? Ama biraz bir gelir artısı, artışı var. Yani çok fazla belki olmayabilir, sizin beklediğiniz kadar değil ama artış var mı? Var. Sizi mutlu edecek mi? Evet, bakın size mutluluk getirecek. Yani sanki İş konusunda şüpheleri vardı. E, tedirgindiniz. Ne yapayım? İşini değiştireyim mi? Değiştirmeyeyim mi? O tedirginliği yok ediyorsunuz. Yani o tedirginliği gidiyor. Siz artık tedirgin olmayacaksınız ve kalmaya karar veriyorsunuz. Bakın ben burada iş değişimi görmüyorum. Ağustos ayı. İş değişimi yok. Kalmaya karar vereceksiniz çalıştığın yerde. Eğer işiniz yoksa sevgili toprak burçları, çok güzel işi bulma, bulmak için bir ay. Eğer işsizsinizse iş arıyorsunuz. Evet, çok mutlu, mutluluk dolu bir ay iş konusunda diyelim. Para. Hmm, e, yatırım planları yapıyorsunuz. Bakın burada yatırım planları söz konusu. Ee, sevdiğin kişiyle, bakın sevdiğin kişiyle, kadın mı erkek mi hiç önemli değil. Yatırım planları yaparken birazcık arada sırada anlaşmamazlık söz konusu. Çünkü bakın siz farklı insanlarsınız. Ben her zaman diyorum, çok seviyorum size. Ama sizin dediğin dedik, bildiğin bildik. Siz geri vites yapmıyorsunuz. Hep ileri ileri. Ve karşı tarafı da çok fazla dinlemiyorsunuz. Benim tanıdığım e, toprak burçlar çok fazla dinlemiyor. Yani benim dediğim olacak gibi, hani dinliyor gibi yapıyor ama yine benim dediğim dedik, bildiğim bildik. Onun için birazcık karşı tarafı da dinleseniz yatırım konusunda daha iyi olur. Çünkü biraz karşı taraf da kırılıyor. Sizin sevdiğiniz kişi, sizin bekarsınızsa aileniz, yani anneniz, babanız, yani sevgiliniz, kocanız. Yani azıcık da ona fırsat verin. Çünkü çok güzel burada, çok e, mutlu bir yatırım, çok size karlı bir yatırım söz konusu. Yani gerçekten mutluluk söz konusu arkadaşlar yani. Sağlığa bakıyoruz. Sağlığa, sağlıkta ne olacak? Toprak burçlara bakıyoruz arkadaşlar. Bir yolculuk olabilir, bir kısa bir tatil olabilir. Ağustos ayında bakın bir tatil çıktı. Tatil ilgili bakın bunlar mükemmel kartlar gerçekten. Sağlık da çıktığı zaman adeta mükemmel, yani son derece mükemmel. Aşk, aşk var arkadaşlar. Bir yolculuk var, bir mutluluk var. Bakın sağlık da çıktı. Sizi mutlu edecek kartlar bunlar arkadaşlar.
Aşk, mutluluk, bir şenlik, yani başarı, başarı, başarılı bir insan olacaksınız. Muhabbet, sohbet, yeni bir başlangıç eğer bekarsanız, bakın sağlık da çıktığına rağmen yeni bir aşk yaşayabilirsiniz. Bakın yol, aşk, belki gittiğin yerde bir birisiyle tanışıyorsunuz. Eğer sevgiliniz varsa teklif alabilirsiniz, evlilik teklifi. Eğer evliyseniz düzenli bir tatile gidiyorsunuz, düzenli bir evlilik söz konusu. Yani ben sağlıkta bu kadar bir hastalık görmüyorum. Arkadaşlar mükemmel mutluluklar diliyorum size. Toprak burçları, iyi günler.